Çok acelem var. Şu gömleği bir ütüleyiversen. Tamam abla, sen ver bana, ben hemen ütülerim onu. Ay bu ne biçim ütü Allah aşkına ya. Picasso tablosu gibi olmuş, seksen beş tane çizgisi var. Anne!
Ne yırtınıyorsun kız gene?
Şu ütüyü sen yap Allah aşkına bundan sonra ya. Bir ütü yapmayı beceremiyor ama evlenmeyi bilmiş.
O da bir şey mi? Sen de insan gibi konuşmayı bilmiyorsun ama insan taklidi yapıyorsun. Al o gömleği, kendi ütünü kendin yap. Bundan sonra kendi ütülerini de evin ütülerini de sen yapacaksın.
Bu kahvenin niye köpüğü yok ya? Sodayı da getirmemişsin.
Şey yapayım, yeniden yapayım, hemen yaparım. Sodayı da getireyim.
Kalk lan. Kendi kahveni kendin yap. Sodanı da kendin al. Bu zamanda kahve yapanı bulmuşsun da köpüklüsünü mü arıyorsun? Elinden gelen her şeyi kendin yapabiliyorsan kendin yapacaksın bir zahmet. Bana bakın, siz bir şeyi yanlış anlamışsınız. Ben bu kızcağızı bu eve hizmetçi olarak almadım. Siz bu evde hangi hak ve özgürlüklere sahipsiniz, o da aynı hak ve özgürlüklere sahip. Nasıl ki sana yemek yap dediğimde öf anne bugün yemek yapmak istemiyorum diyorsa, o da ben bugün yemek yapmak istemiyorum diyebilir. Sizin için bir şey yapıyorsa bu bir lütuftur. Teşekkürünüzü edin, başınıza koyun. Hiçbir şeyi yapmak mecburiyetinde değil. Benim neler çektiğimi siz çok iyi biliyorsunuz. O yüzden bu kızcağıza çektirmem. Bunu bir cebinize koyun, ona göre davranın.